Çemişgezek'ten herkese selamlar, saygılar. Şu an Çemişgezek İndelikler bölgesindeyiz. Şu an karşımızda bulunan iki güzel projeden bahsetmek istiyorum. Bu iki güzel projenin yapılmasında emeği geçen Sayın Kaymakamımız Orçun Cüneyt Zor Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Yapılan bu güzel iki proje Çemişgezek halkı tarafından yoğun bir talep görmektedir. Birinci proje Çemişgezek Kitap Kafe ve Asmalı Köprü. Burası sadece bir kitap kafe değil. Sevdiklerinizle, ailenizle dolu dolu zaman geçirebileceğiniz güzel bir mekan. Tarçayı coşkusu eşliğinde kitap okumanın huzuru ve sevdiklerinizle doğayla iç içe bulunabileceğiniz güzel bir mekan. Hemen yanında bulunan Asmalı Köprü doğasıyla, tarihiyle bizleri İndelikleri ve Derviş Yücel'le buluşturan güzel bir köprü. Bu projeleri başlatan eski kaymakamlarımıza ve şu anki kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Bu güzel manzarayla sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. İndeliklerine giden bu yürüyüş yolunun tamamlanmasından sonra inşallah tarihi yerimize daha rahat bir şekilde ulaşmış olacağız.